Bugün 200 liraya Türkiye'nin en ucuz iftar menüsünü hazırlıyorum. Malzemelerimiz burada. Şimdi bunların haşlanmasını bekleyeceğiz. Biz o sırada sosunu hazırlayalım. İftarı hazırlarken aklıma Soulchill'in yaptığı Ramazan kampanyası geldi. Soulchill uygulamasında yeni arkadaşlar edinebiliyorsunuz. İçinde mini oyunlarla keyifli vakit geçiriyorsunuz. Salatamız hazır. Dünyanın en kolay mercimek çorbasını yapıyorum şu anda. Bunu buna dök. Mantımız hazır. Sigara böreği. İftar menümüz şu anda böyle gözüküyor. Her şeyimiz var. Bu arada size Soulchill'in Ramazan etkinliğinden bahsedeceğim. Uygulamaya giriş yaptığınız zaman parti kısmındaki Ramazan bereketine tıklıyorsunuz. Bu ekrana giriş yaptıktan sonra burada her gün ödüller oluyor. Buradaki ödülleri toplayabiliyorsunuz. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi sadece giriş yaparak bugün 300 kişiye iftar menüsü dağıttık. Böyle bir yardımda benim de vesilem olduğu için çok mutluyum. Soulchill'e çok teşekkür ederiz. Hayırlı Ramazanlar. Haydi bismillah.